Evet, bakalım 5. özelliğimiz ne söylüyor bize? Sayı bölü 0. Sayı bölü 0'a sağdan yaklaşırsak ne olur? Soldan yaklaşırsak ne olur? Sevgili arkadaşlar, bunu size bir grafik üzerinden göstermek istiyorum. Grafiğimiz 10 bölü x fonksiyonunu göstersin. Şöyle ve şöyle çiziyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu fonksiyonumuzun 10 bölü x olduğunu söylüyoruz. Bakın şimdi, x yerine 10 yazarsanız sonucunuz ne çıkar? 10 bölü 10'dan 1 çıkar. Siz x'i büyütürseniz, mesela 20 yazarsanız ne çıkar? 10 bölü 20'den 1 bölü 2 çıkar. Bir önceki özelliğimizde ne görmüştük? Eğer x'i sonsuza yollarsanız sonucunuz sıfıra yaklaşır. Peki biz x'i sıfıra yaklaştırırsak, sağdan yaklaşmak demek ne demekti? Kalemimizi sıfırın sağına yerleştiriyoruz ve fonksiyona doğru ilerliyoruz. Fonksiyon bizi herhangi bir y değerine götürüyor. Sıfıra sağdan yaklaşıyorum. Ben sıfıra yaklaştıkça sonucumun sürekli büyüdüğünü görüyorum arkadaşlar. Yani biz sıfıra yaklaştıkça sonuç nereye gidiyor? Sonuç artı sonsuza gidiyor. Demek ki sayı bölü sıfır artı ne demekmiş? Artı sonsuz demekmiş. Peki sıfıra soldan yaklaşırsak ne olur? Kalemimizi sıfırın soluna yerleştiriyorum ve grafiğime gidiyorum. Burada bir noktayı kesti. Sıfıra yaklaşmaya devam ediyorum. Ben sıfıra yaklaştıkça lütfen dikkatlice bakın nereye doğru gidiyor? Eksi sonsuza doğru gidiyor. Demek ki sıfıra sağdan yaklaştığımız zaman sonuç bizi yukarıya yani artı sonsuza götürürken sıfıra soldan yaklaştığım zaman sonuç beni aşağıya yani nereye götürüyor? Eksi sonsuza götürüyor. Peki eğer sayımız, biz sayımızı burada 10 almıştık. Eğer sayımız negatif olursa çok basit, eksi bölü artıdan bu sefer eksi sonsuz, eksi bölü eksiden bu sefer ne olacaktır? Artı sonsuz olacaktır. Bu noktada bir örnek vermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi limit x giderken sıfıra 6 bölü x eşittir neye dendiğinde çoğu arkadaşımız hocam sayı bölü 0 sonsuzdur deyip cevap sonsuzdur der. Ancak bu yanlıştır. Neden yanlıştır? Bir önceki videomuzda ne görmüştük? Eğer paydayı 0 yapan bir değerimiz varsa bu değer kritik noktadır. Ve kritik noktalarda sağ ve sol limit incelenir. Limit x giderken sıfıra sağdan 6 bölü x, limit x giderken sıfıra soldan 6 bölü x. Bir kere sağ limit, bir kere sol limit incelemesi yapmamız gerekir. Peki sayı bölü 0 artı biraz önce öğrendiğimize göre artı sonsuzdur. Sayı bölü 0 eksi, eksi sonsuzdur. Yani sağ limit ile sol limit birbirinden farklı çıktı. O halde sayı bölü 0 dendiğinde ne diyeceğiz? Limit yoktur diyeceğiz arkadaşlar. Bu oldukça önemli bir örnektir. Şimdi 6. ve 7. örneklerimize, sonuçlarımıza bakalım arkadaşlar. 6. Ve 7. sonucumuz oldukça basit işlemlerdir. İkisini bir arada gösterelim. Bakın şimdi arkadaşlar. İki tane ifade, ikisi de sonsuza gidiyorsa topladığınızda nereye gider? Sonsuza gider. Neden böyledir? Her iki sayıyı da sürekli büyüttüğünüzü düşünün. Ne olur? Tabii ki de sonucunuz da büyür. Eğer küçültürseniz ne olur? Tabii ki de sonucunuz küçülür arkadaşlar. Yani eksi sonsuza gider. Peki sonsuzları birbiriyle çarparsak ne olur? Artı sonsuzu artı sonsuzla çarptığımızı düşünelim. Sonuç nereye gidecektir? Artı sonsuza gidecektir. İki ifadeyi çarpıyorsunuz. İkisini de sürekli büyütüyorsunuz. Peki ikisini de küçültürseniz eksi sonsuz çarpı eksi sonsuz, eksi çarpı eksi artı olur. Sonuç nereye gider? Artı sonsuza gider. Ancak biri artı sonsuz, diğeri ise eksi sonsuz olursa artı çarpı eksiden ne olur? Eksi sonsuz olur arkadaşlar. Bakalım 8. sonucumuz ne diyor? 8. sonucumuz köklü ifadelerin içerisindeki sonsuzun durumunu inceliyor. Oldukça basittir. Eğer tek sayı ise kökün içerisine artı ve eksi ifadeleri yerleştirebilirim. Artı sonsuza gidiyorsa artı sonsuz, eksi sonsuza gidiyorsa eksi sonsuz sonucunu verir. Ancak derecemiz çift olursa Kökün içi pozitif olmak zorundadır. Negatif olursa bu ne olur arkadaşlar? Tanımsız olur. Bakalım 9. sonucumuz ne söylüyor? 9. sonucumuz üslü ifadelerden bahsediyor. Bunu anlamanız çok basit arkadaşlar. Bakın kuvvet çift olursa örneğin eksi 1'in karesi 1 iken eksi 2'nin karesi 4, eksi 3'ün karesi 9. Yani siz içerideki sayıyı küçültüyorsunuz ama sonucunuz gördüğünüz gibi ne yapıyor? Büyüyor arkadaşlar. Neden? Çünkü çift kuvvetler pozitif sonuç veriyorlar. O yüzden çift olduğu zaman eksi sonsuz üzeri çift kuvvet artı sonsuz sonucunu verir. Peki kuvvetimiz tek olsaydı mesela eksi 1 üzeri 3 eksi 1 eksi 2 üzeri 3 eşittir eksi 8 eksi 3 üzeri 3 eşittir eksi 27. Gördüğünüz gibi içerideki ifadeyi küçülttükçe sonucumuz da küçülüyor. Çünkü kuvvetimiz tek sayı arkadaşlar. O yüzden eksi sonsuzun tek kuvvetleri ne yapar? Eksi sonsuz sonucunu bize gösterir arkadaşlar. Ve 10. sonucumuz. 10. sonucumuz arkadaşlar tıpkı 4. 5. sonuçlarımız gibi oldukça önemlidir. Bakın şimdi. Üstel fonksiyondan bahsediyor bize. A üzeri sonsuz. Önce üstel bir fonksiyon grafiği gösterelim arkadaşlar. Şöyle olsun. X ekseni ve y eksenimiz olsun. Bildiğiniz bir fonksiyon yazalım. 2 üzeri x fonksiyonunu ele alalım. Fx eşittir 2 üzeri x fonksiyonu olsun. Sevgili arkadaşlar, 2 üzeri sonsuz dersek ne olur? Bakın şimdi. Örneğin 1 yazdığınız zaman 2 üzeri 1 sizi 2'ye götürür. 2 yazarsanız 2 üzeri 2 sizi 4'e götürür. Yani siz buradaki ifadeyi ne kadar büyütürseniz sonucunuz da o kadar büyüyor. 2 üzeri 3 8. Siz burayı büyüttükçe sonucunuz da büyüyecektir. O halde şöyle diyebilir miyim?
X sonsuza giderken fx de sonsuza gidecektir. O yüzden birden büyük ifadelerde sayı üzeri sonsuz, sonsuz sonucunu verir. Peki sayı üzeri eksi sonsuz olursa, yani kuvveti sürekli küçültürseniz, küçültelim bakalım. 1 verdiğimde 2 sonucunu veriyordu. 0 verdiğimde 2 üzeri 0, 1 sonucunu verir. Arkadaşlar negatif kuvvet vermeye başlayın. 2 üzeri eksi 1, 1 bölü 2 sonucunu verir. 2 üzeri eksi 2, 1 bölü 4 sonucunu verir. Gittikçe nereye yaklaşıyor? Sıfıra yaklaşıyor. O yüzden birden büyük ifadelerde kuvveti eksi sonsuza yollarsanız bu ifade nereye yaklaşır? Sıfıra yaklaşır arkadaşlar. Peki ya sayımız sıfırdan büyük değil de 0 ile 1 arasında olursa? Örneğin 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin sonsuza giden kuvvetini incelersem, üslü sayıların kuralından bunun 2 üzeri eksi sonsuz olduğunu biliyor muyuz? Evet. 2 üzeri eksi sonsuz biraz önce öğrendik. Sayı üzeri eksi sonsuz beni nereye götürüyor? Sıfıra götürüyor. Peki 1 bölü 2 üzeri eksi sonsuz olsaydı ters çevirdiğim zaman üslü sayılar kuralından 2 üzeri sonsuz olur mu? 2 üzeri sonsuz biraz önce öğrendik. Bizi nereye götürüyor? Sonsuza götürüyor. Demek ki arkadaşlar birden büyük ifadelerde kuvvet sonsuza giderse sonsuz, eksi sonsuza giderse sıfır sonucunu elde ederiz. Eğer sayımız 0 ile 1 arasında olursa tam tersi olur. Sonsuza yolladığımız zaman sıfıra, eksi sonsuza yolladığımız zaman artı sonsuz sonucunu elde ediyoruz arkadaşlar.